Diyesene dur biraz.
Normal.
Nasılsınız, işleriniz iyi inşallah.
Allah rahmet olsun işte. Buralara gidiyoruz işte. Allah'a çok şükür.
Sizin de işiniz iyidir inşallah.
İyi iyi, şükürler olsun.
İyi, Allah iyilik
Şu anda büyük patron biliyorsunuz elinde kaza geçirdi.
Ha, geçmiş olsun.
Kendisi maalesef bu dünyada değil.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Onun için yani şimdi bugünkü toplantımızın amacı patronumuzun oğlu olan Özgür Bey sizlerin toplanmasını ve bu işin üzerine düşmemizi önerdi bize. Adamıyla haber gönderdi. Zaten sizlere de göndermiştir davetiye.
Evet. Davetiye geldi. Evet.
Toplanmamızın sebebi bu. Burada yani bu cinayet nasıl oldu acaba? Biz bu camianın önde gelen büyük baronlarıyız. Yani bize de bu yapılıyorsa bunun hesabını sormak bize düşer arkadaşlar.
Bize düşer.
Aynen doğru.
Doğru söylüyorsun. Bize düşer.
Aynen.
Biri kumpas kurmuş olabilir.
Evet.
Aynen.
Bize düşer. Bu yüzden bu durumu iyi bir irdeleyip bir neticeye kavuşturmamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Çok iyi detaylı bir şey.
Evet. Bu olaydan sonra birbirimize daha çok kenetlenmemiz lazım. Çünkü karşımızda büyük bir düşman var demektir bu. Büyük patron öldürdüğüne göre nedir, ne değildir bunu iyice araştırıp tedbirlerimizi almamız lazım. Sonra bunlar bizim bölgelerimize de girebilirler.
Evet.
Bizim bölgelerimize girdiği zaman pastalarımız küçülür. Gerekirse içimizden bir başkan seçebiliriz. Ama yine de patronun oğlunun görüşünü almakta fayda var.
Tabii. Onayını almak lazım tabii.
Sonuçta söz sahibi.
Evet. Tabii tabii tabii.
Aynen.
Babasının vesayeti var. Bana da biliyorsunuz ben onun en yakın arkadaşıyım. Yani diyaloglarımızda her şeyde bana da briefingi vermiştir ve söylemiştir. Mümkün olduğu kadar onun çizmiş olduğu yolda devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Aynen.
Aynen öyle.
Aynen doğru.
Herkes işlerine hiçbir şey olmamış gibi devam edecekler.
Evet.
Yani vehamete kapılmanın zamanı değil. Aksi takdirde hepimiz yok oluruz. Eğer bu konuda içinizde parmağı olan varsa,
Şüphe.
böyle bir oyunun içine girmiş birisi varsa açıkça gelsin söylesin. Biz bunu bulursak Eğer karşımıza çıkarsa affı yok arkadaşlar bunun.
Olmamalı.
Bugün patronumuza bunu yapan yarın bize yöneltir silahını.
Aynen doğru.
Doğru.
Evet.
Bu sebeple arkadaşlar eğri oturup doğru konuşacağız. Dürüst olacağız ve bu olayı çözeceğiz. Üstüne gideceğiz gerekirse.
Harbi olmak lazım.
Tabii ki.
Birlikte olursak çözeriz.
Bu konuda ben sizlerin samimi olduğuna güveniyorum.
Eyvallah.
Önce Allah'a.
Eyvallah.
Eyvallah.
Güveniyorum. Bu nedenle birliğimizi, beraberliğimizi bozmadan bu hain elleri kırmamız gerekir.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Yani bu bir iç çatışma durumuna gelmesin. İç çatışma durumuna gelirse hepimiz zarar ederiz.
Aynen.
Bu sebeple sırayla şimdi ben sizlerin görüşlerinizi almak istiyorum. Arkadaşım, siz ne düşünüyorsunuz?
Senin düşündüklerine hepsine katılıyorum.
Ben de katılıyorum.
Aynen. Katılıyorum.
Aynen ben de katılıyorum. Yılanın kafasını küçük ezmek lazım. Yoksa büyüdüğü zaman bu daha farklı yerlere yol açar ve hep bize zarar dokunur.
Bir gelsin bir görelim patronun oğlu. Neyin nesi?
Ayarsız, sana güveniyorum zaten. Sana o konuda güveniyorum. Kattar sana da. Pamuk Hamdi, sen de üzerine düşeni yapacaksın.
Kesinlikle.
İnşallah.
Emin ol.
Sen de.
Başım gözüm üstüne.
Sen de. Tarkan Bey.
Eyvallah.
Nasıl dağ delinirmiş göstereceğiz onlara.
Gösterelim. Hep birlikte. El birliğiyle.
Tamam. Burada şu anda görüş birliği sağlanmış durumdayız. İnşallah aramızda bir nifak çıkmaz. Yanlış bir şeyler çıkmaz. Çıkarsa zaten cezasını biz vereceğiz arkadaşlar. Bakın.
Öyle olması lazım.
Bu işi yapan ben dahi olsam bunun cezasını kendi kendime de keseceğim. Ama benim dışımda bir geliştirilen bir şey varsa arkadaşlar, sizlerden birileri, sizin adamlarınızdan birileri eğer bu işin gizli olarak arkasındaysa bunu affetmeyeceğiz. Bunu bilesiniz.
Adalet olmayan yerde kan ve gözyaşı vardır.
Bu olayı araştıralım.
Tabii ki ben de onu söylüyorum. Ne kadar adamımız...
Herkes kendi muhitinde adamlarına görev versin. Ve her yeri didik didik kimin ne yaptığını çıkartırız biz. Biz yeni insanlar değiliz. Yeni de kurulmadık. Yıllardır bu piyasa bizden sorumlu. Öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Gerekirse adam da takarız peşine.
Peki.
Yani dünkü çocuklara bu piyasayı mı vereceğiz? Biz varken kim konuşabilir bu piyasada? Kim bunu yapabilir? Kim cesaret edebilir? Değil mi beyler?
Aynen.
Doğrudur.
Herhangi bir araştırmanız, duyduğunuz, bildiğiniz veya kulağınıza gelen bir şey var mı arkadaşlar? Ya bu konu hakkında. Yani bu el kiminse bu eli kırmamız gerekiyor.
Bunun cezasını biz vereceğiz.
Akşama zaman inşallah çıkar onu.
Tamam. Tamamdır. O zaman mutabıkız arkadaşlar. Hepinize bu konuda başarılar diliyorum. Daha sonra bir dahaki toplantıda daha detaylı olarak konuşacağız. Patronun oğlu da gelecek, Özgür Bey. Onun da bir görüşlerini alacağız ve yolumuza devam edeceğiz.
Sana ayarsız gaffar olarak söz veriyorum.
Hepinize teşekkür ederim. Sana güveniyorum Gaffar.
Ben de katlar olarak da söz veriyorum.
Sana da güveniyorum.
Önce Allah'a.
Biz burada
Dağdelen olarak ben de söz veriyorum.
Arkanızdayız.
bir aileyiz.
Tabii ki.
Tek yumruğuz.
Tabii ki, tabii ki.
Bu yumruğu
Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır.
bükecek.
Bu karar burada kesinleşmiştir. Arkadaşlar, patronumuzun oğlu Özgür Bey biraz önce bana mesaj attı. Mesajında babasının ölmeden önce benim başkan seçilmem için önerilmesini vasiyet ettiğini söyledi. Kendisi bizi şu anda canlı yayında dinlemektedir. Sizlerin de görüşlerini almak isterim. Özgür Bey'in huzurunda görüşlerinizi bildirmenizi rica ederim.
Ben de gümrük olsun. Ondan sonra gece kulübü olsun. Sonra mekan açan bana sorar. Hadi eyvallah. Paran yok ama bu sirki başına yakacağız. Bunu böyle bil.
Kamera.
Eyvallah Özgür Bey. Sen delikanlı adamsın. Sen nereye? Bizim garipler oraya. Bundan sonra dostun dostum, düşmanın düşmanımdır. Bunu böyle bilesin.
Konuş bakalım. Dünkü çocuk bize racon kesiyor. Senin baban bana bunları söylemedi. Sen nasıl söylüyorsun lan?
Eyvallah. Ben silah kaçakçısıyım. Bak oğlum, bak evladım. Biz senin yaşında değiliz. Sen bize ayak uydur, ne biz sana. Hem masa senin neyine, sen daha çok gençsin. Ben bu masada yokum. Bunu da böyle bilin.
Özgür Bey, bir dahaki görüşmemizde ticari girişimlerden bahsedeceğiz. Ben bu masanın üzerine bir joker bırakıp gidiyorum. Ben kumarhaneciler kralıyım. Eyvallah.
Özgür Bey, bu konseyi toplayıp yeni kararlar almamız gerekiyor. Sen daha dünkü çocuksun. Değil mi ağalar?
Evet, doğru söylüyor.
Benim adım Ayarsız Gaffar. Bugüne kadar kimseye boyun eğmedim. Konseyin ne dediyse ortak karar alarak yola devam ettik.
Daha iyi bir şeyler yapacağız. Bu işi aydınlatacağız.
İnşallah.
Herkes kendi bölgesini iyice araştırsın, soruştursun, ondan sonra karar versin.
Evet. Özellikle bölgelerinizde sızıntı mızıntı varsa buna dikkat edin.
Tabii üzerine düşen görev herkes yapması lazım.
Ben müsaade istiyorum arkadaşlar. Siz oturun, ben bir müsaade istiyorum. Bir çay beyler yaptırayım ben.
Eyvallah.
Müsaade Allah'tan, buyurun.
Şöyle senin şu acı kahveni bir içemedik.
Gelecek ayarsız.
Zamanda sabır eleğiyle açmış.